Aslanım. Bizim yapacağımız şey var mı?
Bu güzel bir karar. Ben verilen karardan çok huzurluyum, mutluyum. En azından içimize bir nevi olsa da su serpti. Ben eşimi kaybettim, geri gelmeyecek biliyorum ama bir kısım da olsa adalet yerini buldu.
E, görevsizlik e, kararı neticesinde bilinçli taksirle adam öldürme şeklinde e, nitelendirme yapılırken e, üst e, hadden cezalandırmaya gerektiren olası kast.
Eylemin olası kast olduğu.
Sanığın da tutukluluk halinin
Evet.
Tabii tutukluluk halinin devamıyla beraber e, bu karar.
devam.
Daha önce iki kere ehliyetine el konulduğu için olay e, o gün olay tarihinde de ehliyetsiz bir şekilde aracının başına geçiyor. E, olayı da üç yüz promil alkolle gerçekleştiriyor. E, şahsın daha önce ıslah olmaması zaten e, bu olası kast kararına e, çok yardımcı oldu gerçekten. Artık e, caydırıcılığının olması gerekiyor bu tarz eylemlerin. Biz bu kararın emsal bir karar e, teşkil etmesini temenni ediyoruz. Artık bu kadar kolay olmaması gerekiyor.